<laughs> Vay be. Mal mal kendi kendimize eğleniyoruz böyle gerçekten. Bir dakika. Klavyemi temizle. Evet, klavyemi temizlemem lazım bu arada ya. Gerçekten çok tozlu ve iğrenç içi. Onu bir ara temizleyeceğim. Çok çok üşeniyorum yapmaya. Teker teker hepsini çıkart falan tak falan. Ha, çok üşendiriyor gerçekten. Dun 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 dun. Evet, geri geldim. Oğlum kameram kameramın şey gitmiş lan sanki. Aa, bu arada Enes Batur'un videosunu gördünüz mü? <coughs> YouTuber katman listesi yapmış ve beni koymamış ya.
Şey...
Video büyük ihtimal benden gördü. O yüzden yapmak istedi. Çünkü yapış tarzı tamamen benimle, benim gibi yapıyor yani. Böyle işte farklı katmanlar açıyor, orayı falan koyuyor. Yani böyle yapış tarzı ve espri şeyleri benim videomda kullandığım espri tarzına çok benziyor. Ya benim videomu izlediğini büyük ihtimal düşünüyorum. Tabii çaldı falan diyemem çünkü bu zaten bir konsept, herkesin yaptığı. Ama yapış tarzı ve çok çok benziyor bana ya. Bilmiyorum, beni beni izledi belli yani. Ama tabii çaldı falan diyemem. Ama keşke beni koysaydı ya. Beni koysa sevinirdim yani. Oğlum bunun çalmakla alakası yok chat. Bakın Enes Batur'u burada savunuyorum çünkü bu çalmak değil. Bu genel bir konsept, tamam mı? Bu bir e, e, hani katman listesi yapma konsepti. Ve bunu kendi tarzıyla kendi videosunu çekerek yapıyor. Bu çalmak değil. Ama gidip thumbnail'ine kadar konseptini alıyorsun, thumbnail yapıyor, alıyorsun, yapılış biçimini alıyorsun. Onlar direkt çalmaktır. Bak size hatta canlı bir örnek göstereyim, bekleyin. Mesela Quakity'nin videosunu biliyorsunuz değil mi? Quakity'nin Discord Got Talent'ı var. Bu videoya bakın. Bu video Discord üzerinden bir yetenek yarışması yapıyorlar.
Discord Talent Show.
Ve yapış tarzı tamamen şöyle. Tamamen fotoğraflar üzerinden jürili ve yetenekler tamamen troll böyle işte e, birisi geliyor. İzleyin.
Tired of being nice. I really just want to be a fucking dick.
You guys are switching roles then?
Yeah, because I just places. Yes. K S I gives away ten grand and I'm just like, no, fuck that.
Let's not waste any more time. Let's get the first contestant in here. Sprite, welcome to the competition. How you doing?
I'm terrified, but uh, see, I'm confident.
What, what's your talent?
Uh, my talent is I'm going to sing a Minecraft parody of Bohemian Rhapsody.
Okay.
Çok güzel bir video bu arada. Bu mesela Quakity'nin içeriği. Şimdi şuna bakın. Discord e, yeteneksiniz. Şimdi size iki tane örnek göstereceğim. Bakın. Ee, nerede lan o video? Bu gördüğünüz çalmaktır.
Discord'un üçüncü fişi
Bu değil, bir dakika, bir dakika, yanlış oldu.
Misin?
Ördek Z'nin önceki videosunu gösterecektim. Nerede olan? Nerede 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 bir dakika. Ördek Z. Allah bulamadım ya. Ördek Z yetenek yarışı. Sildin mi lan yetenek yarışmalarını? Ördek. Hah, silmemiş, buradaymış.
S.
Mesela bu çalmaktır. Gördüğünüz gibi yapılış tarzı her şey aynı yani. Sadece Türkçeleştirmiş ve kendi yarışmacıları var.
C, C, Nasıl? Kesinlikle evet.
Bu konsepti tamamen onun üzerinden yapmış. Onun gibi yapmış. Onun tarzını tamamen çalmış. Bu çalmaktır. Ama mesela benim yaptığım videoya bakın. Ee, yetenek yarışması şeyini tamamen kendi tarzımla yaptım. Kameralı bir şekilde durum komedisiyle yaptım. Bu mesela hiçbir şeydir. Bu sadece ortada olan bir yetenek yarışması konsepti vardır. Bunu Acun Ilıcalı da yapar. America Got Talent da yapar. Bunu bir sürü farklı böyle ülke, bir sürü farklı insan yapar. Ve ben bu konsepti kendime uyarlayıp tamamen kendimle yapıyorum. Bu çok farklı. Bu aradaki farkı anlayın. Ya demek istediğim şu. Enes Batur'un yaptığı video çalıntı değil. Sadece ortada böyle bir katman listesi iç şeyi var. Ve bunu kendi şeyiyle, kendi mizacıyla, kendi e, koyduğu YouTuber'ıyla yapıyor. Olay bu zaten. Bundan diyorum. Bazı insanlar çok yanlış anlıyor bu çaldığı çalmak ve kendine uyarlamakla alakalı. Yani mesela Enes Batur'un videoları da var yani, çaldı tamamen böyle konseptinden tut thumbnail'ine kadar çaldığı videolar da var. Çok çok iğrenç şeyler onlar gerçekten. Ama mesela bu katman listesine bir şey diyemezsiniz arkadaşlar. Benden çaldı diye bir şey diyemezsiniz, ondan bahsediyorum. Neyse hadi devam edelim. Ah. Chat'i ekrandan çık. Bu arada bu chat'i buradan kapatsam mı ya? Kalsın burada neyse. Arada geçiyor zaten. Şöyle bir şey yapsam peki bir dakika. Aa çok güzel oldunuz lan burada. Bir dakika buraya koyacağım sizi. O Hasan abiye benzedim lan. Hasan abinin over.